Evet, selamünaleyküm ağ- ağalar. Bak sizinki çok inceymiş. Bitirmişsiniz ama kaç kişi? Bizimki çok kalın, biz bitiremedik. Eski adamlardan kim var bir bakayım. Bunlar yeni. Sual var sen.
Tepsi acemilere göre olmuş.
E, çok güzel evet. Bura nasıl gidiyor? İyi.
Öyle mi?
Mustafa Hoca nasıl gidiyor?
Elhamdülillah abi.
Bu ilk mi daha? Çorba çorba.
Üçüncü abi bu.
Yapma ya.
Üçüncü.
Maşallah.
Seni de iki olacak inşallah.
İyi iyi. Sofrayı bitiren de o adamlar
Hakkını, hakkını verdi bura.
Valla bura hakkını verdi.
ya kaç kişi ama?
Kaç kişi olursa olsun.
Olur mu?
İki, iki, iki buçuk kişi.
Bir ho- hocaya hocama güveniyorum, dur bakalım hocam.
Burada iki buçuk kişi çalışıyor. Adem abi hiç sana güvendiğin kahvede kar yağdı.
Burayı hocam sen kurtaracaksın.
Bir şey kalmadı ki.
Ne yiyorsun abi, ne yaptın orada ya?
Ya kaç tepsi var?
Ya aman o kadar değil. Bunu bitirek yeter.
Öbürsünü getir.
Baba.
Hı.
Adem Hoca'ya bak.
Alaaddin abi.
İçinde <laughs> hamurun içinde et yok ya, Adem Hoca yememiş.
Bak oraya, oraya kadar gidip gelmiyorlar. Nereye kadar geldim? Oradan gelmiyorlar bu tarafa.
Gerçekten sen iyi gelmişsin ha.
Ahmet'e değil mi bu taraftan bak.
Arkadaşlar hamuru bitirin bak, dökecek yoksa.
Halil abi gel.
Evet, buranın hamuru kalın olduğu için zorlanıyor.
Evet abi.
Ee, beşinci masa.
Beşinci masa.
<laughs> Ali burada durum nasıl Ali? Lojistik nasıl? Çorba durumu nasıl? İyi maşallah.
Kazan bir dibi buldu, ikinci kazana başlamadık daha da.
Yok canım.
Ekip kuvvetli değil ki ya.
Vallahi bir kazan daha var ha şimdi. Burak sen ne verdin? İçtin mi sen de?
Ben yok ya.
Hmm.